Ne var anneciğim?
Hadi gelip sana yemeği hazırlayayım. Gidip uyuyalım.
Tamam anne.
Gel balkondan gir.
Tamam geliyorum. Giydim.
Tamam sen gel. Orada o nerede ya yemek? Burada otur.
Oturayım mı burada?
Evet otur. Hayır orada değil. Bu taraftan.
Nerede anne? Geldim anne. Neredesin anne?
Aa düştüm. Burada.
Neredesin? Ay tamam gördüm anneciğim.
Gel otur, ben yemeği hazırlayayım.
Hemen. Aa kitap varmış burada. Çok güzelmiş.
Kızım okumak istiyorsan oku.
Tamam okuyorum. İyi, anne gelsene bir dakika.
Bir dakika yemekleri hazırlıyorum. Geldim. Ne var?
Bak bu kitapta okudum, her şeyi anladım. 9 çarpı 5 oluyor 45.
Aferin sana, yemekler hazır.
Tamam anneciğim yiyorum.
Koyuyorum.
Bunlar döner mi?
Evet döner.
Çok güzelmiş dönerleri, bayılırım. Ben buraya oturacağım.
Ay tamam kızım sen orada otur.
Oturuyorum. Oturamıyorum. Ha oturdum.
Ben de yiyeyim bari kızım.
Çok güzel, çok güzel anne.
Çok tatlı güzel. Bundan da yemek istiyorum. Oo, mis gibi.
Ben de yiyeceğim. Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Kızım afiyet olsun.
Teşekkür ederim anne. Anne kapı sesi geldi.
Hayır o bir şey değil. Başkasının kapı sesi.
Komşumuzun mu?
Evet komşumuz.
Bir şey diyeceğim, balkon kapısını kapatsana. Bir şey hırsız gelir.
Tamam kızım. Kapat.
Anne bana hikaye okur musun?
Efendim kızım. Tabii ki de kızım.
Hadi gel.
Geliyorum. Hadi yukarı çıkalım.
Anneciğim hikaye oku, tamam mı? Gel burada otur, hikaye oku.
Evet. Tamam ben. Tamam sen otur, ben kalk ben oturayım.
Böyle.
Aa, oturamıyorum. Otur. Aa, oturdum. Ben kitabımı çıkarayım.
Aa.
Aha çıkarayım. Hı hı. Bekle sen kızım. Nerede bu kitap? Yukarıda yukarıda. Ha buradaymış. Cebime koymuşum kitap. Tamam. Bir varmış.
Haya pis, haya pis, haya pis, haya pis.
Aa, uyumuş. Ben niye koy. Dur dur. Aa yarın olmuş kızım uyumuş. Ben markete gideyim, mama alayım. Hı hı. Aa hemen gideyim. Kapıyı açayım. Kapatayım. Hemen gideyim. Ah benim şeyim neredeydi?
Kapı açık kalmış bak.
Eski Gideyim.
Dur ben de eski alayım. Bir de kapı açık kalmış.
Aa, kapıyı mı açık bırakmışım yoksa?
Ben kapattım.
Aa, tamam. Kapalı kalmamış. Hemen eskimi tekrar alayım gideyim. Bu taraftan. Aa, bir dik zıplıyoruz. Hadi gideyim. Canım kızım canım. Bunu kaşımamış. Hemen gideyim bari.
Bir de videoyu kapatmadım.
Hemen gideyim. Aa, oturmuş mu?
Vaa!
Ne oluyor ya?
Para almak ister misin?
Evet de isterim. Zaten param yoktu. Tamam. Ver bakayım. Aha, alayım. Aldım. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Oh, ah, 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 ah.
O adam da biraz garipti ya. Burada birisi hırsızlık yapmış yani.
Evet yani, evet. Ya benimle konuşmasana be. Konuşursun kafamı karıştırıyorsun. Hanımefendim.
Efendim?
Siz mi bankadan para almışsınız?
Hayır, ben hiçbir şey yapmadım. Birisi bana, bir hırsız parayı bana verdi. Harbiden. Alın.
Dur. Ha ha. Evet ha ha. Ha ha. Gel bakalım.
Stop go, stop go.
Açtım.
<laughs> Lütfen, ben bir şey yapmadım.
Yürü yürü. Otursana. Dur. Açayım şunu.
Ne oluyor ya?
Dur.
Apo.
Elegan olacaksın, tamam mı? Benimle konuş. Gel bakalım.
Ben ne yaptım ki?
Gel.
Geliyorum.
Git. Git.
Eleden gelsin, bekleyeyim.
Ben de gidip çalışayım bari. Karlara bakayım. Bir hırsızı bulmuşlar galiba. Kelepçemi de buraya bırakayım. Bıraktım.
Aa, helikan geldi.
Selam.
Selam. Ben bir şey yapmadım lütfen. Karnımdaki bebeği lütfen. Bebeğim de var. Bir küçük 5 yaşındaki, 4 yaşındaki kızım evde ve hamileyim. Bir kız da karnımda var. Lütfen izin verin gideyim. <laughs>
Gitmeyeceksin.
Ne?
Hırsız yaptığın için gitmeyeceksin. Dur. Gel bakayım.
Geliyorum. Ama ben...
Otur şurada. Hastaneye gidiyoruz.
Ne?
Hastaneye gidiyoruz.
Tamam. Aa! Aa! Aa!
Ne oluyor lan? Ne oldu? Uyan! Uyan!
Aa! Doktor hanım lütfen. Hayır, polis hanım lütfen beni götürün. Çok acıyor karnım.
Hastaneye nereye gideceğiz? Bebeğini oldurmaya gideceğiz.
Yalan söylemeyin lütfen, şaka yapmayın.
Ne şakası yapacağım? Şaka yapmıyorum, tamam.
<laughs> Doktor! Doktor!
Küçük bebeğin ne olacak?
Dedim küçük bebeğimi de şey koyacaksın.
Ne? Lan bu çok kötü birisi ya. Beni tutmak istiyorlar bazıları. Birisi hamile kadın. Hemen kurtarmam lazım onu.
Lütfen doktor hanım yardım edin.
Ne ya insana bir
Doktor hanım lütfen yardım edin.
İn bin.
Yardım edin. Yardım edin.
Ne olmuş bakayım? Bacağın mı kırılmış? Ne olmuş?
Doktor hanım ne saçmalıyorsunuz? Hamileyim.
Ya açıl.
Açıldı. Gelin. Gelin.
Geliyorum.
Gelin. Çabucak gidiyoruz. İn bakayım. İn. İn oraya. Burada bir bin. Bin böyle bin. Binsana. Bilmiyorsun.
Tamam. İlk de çıkar bunu.
Çıksana. Kızım. Çık. Çık burada. Ameliyat yapıyoruz. Çık. Neyse. Dur. Neyse. Of, ikinci. Hayır olmaz.
Hayır olamaz.
Hayır olamaz.
Ya da iğneyi niye alıyor?
Ya da bebek çıkar hadi. Ben çıkarayım. Hadi hadi. Oh. Birazcık şey yapın.
İlk de bir şey yazacağım.
Ah, bebeği çıkardım.
Ay, bir tek yanım oluyor ya. Çıkardın mı bebeği ver. Ne oluyor ya?
Ah. Bebeğiniz burada da.
Teşekkür ederim.
Verelim bakalım.
Teşekkür ederim. Çok tatlı. Ben bunu
Bana çiçek verdiler. Of. Hemen ben bu bir şey koyayım da.
Tamam, siz
Siz biraz şey yapın. Verin.
vereyim.
Aldım.
Verdim.
Tamam. Alayım. Aldım. Götüreyim. Neredeydi? Şurada. Sen git biraz şey yap.
Tamam.
Koyayım şuraya. Heh. Tamam. Gidip alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben hemen yapıyorum. Oh, ne oluyor? Estağfurullah. Ya o da çürüdü hapishanede güzelce. Zil çalayım.
Annemden habersiz saçlarımı bağladım. Ne kadar güzel olmuş. Ah, çok güzel olmuş ya. Annem de markete gitmiş olmalı. Çünkü nereye gitmiş hiç bilmiyorum. Ama hiç bilmiyorum. Nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Aa, kim zile çalıyor? Bakayım. Kim zile çalıyor? Kim? Ajan, siz neden buradasınız?
Bir içeri gireceğim, konuşacağım.
Ne var?
Gel.
Ya ben 4 yaşındayım. Ben senin şeylerini bilmiyorum. Sen kimsin? Ya sen yaşındasın.
Gel. Ben ajanım. Ben ajanım. Ajanlara öyle demez.
Hırsız olabilirsin. Gelme. Ben yeni yıkadım buraya.
Ya sus. Otur. Doğru düzgün konuş benimle.
Tamam of. Allah Allah.
Senin annen hırsızlık yapmış.
Ne? O hiçbir şey yapmaz. Ben kameradan bakacağım.
O şey nerede? Hapishanede. Seni de şimdi çocuk evlat edinme yeri götüreceğim.
Ne? Hayır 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 hayır. Hayır, kaç kaç.
Gel.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Açamıyorum kapıyı. Açamıyorum. Açtım. Yavaş yürüyeceğim. Yetişemiyorum. Hayır. Hayır.
Gel.
Hayır. Hayır. Hayır ama hayır. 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 Ama hayır. Ben gitmek istemiyorum. Orası çok kötü. Gitmek istemiyorum diyorum sana. Sen nesin ya?
Gideceksin.
Gitmeyeceğim. Kaçacağım oradan.
Gideceksin. Kaçamazsın.
Öğretmenim de yok. Orası eski.
Hayır, öğretmenin var. Öğretmenin yemek yemeği alacak.
Yemek yemeği mi?
Ay, yemek almaya gidecek. Ve birisi o bir çocuk istemiş, o çocuk bulmaya gitmiş. Ben de onu aradım. Çocuk buldum diye. Sen gel. Burada.
<laughs> Gelmek istemiyorum.
Hayır, geleceksin. Tut.
Of.
Orada otur. Otur hadi, oyuncaklarını oyna.
Oyuncağım var. <laughs> Hiç kimsenin kucağına girmeyeceğim. Söz anne. Hiç kimseyi almayacağım. Çok güzel, çok güzel bir gün geçirmiş. Bu da çok sıkıcı. Hiç kimse hala gelmemiş. La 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 la. Öğretmenim de hala gelmedi medi. Ha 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 ha. La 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 la. Ya sıkıcı. Bunu hemen yere vuracağım. Of. Seni biz. Buradan kaçmak istiyorum.
Da açık. Açık kapı kaçabilirim ama yemek saatim gelmiş. Kendim yemeğimi oradan alayım bari. Alayım.
Ah, selam.
Dur ben yemek yiyeceğim.
Sen, ben senin yeni annenim. Aa, ben senin öğretmeninle konuştum. Gel bak belgeleri ne vermiş bana. Seni evlat edileceğim. Bak. Bak. Şimdi sana göster. Şimdi bak şu karıları.
Bakayım bakayım.
Bak. Bak.
Bakayım.
Bak. Hepsi doğru. Ben hep sana her şey yaparım demek ki.
Hayır.
Evet. Gel buraya. Öğretmenin kızacak yoksa sana.
Tamam.
Gel.
Bana bisiklet alır mısın?
Alırım. Gel.
Tamam, geçiyiz. Ama ben maymuşumu koyacağım. Koydum bile.
Hemen evgi almaya gidelim. Stop, stop. Dur.
Anne burası senin evin mi?
Evet kızım.
Geliyorum.
Açtım.
Nasıl ya?
Bankada soyulmuş.
Of, yoksa bu hırsız mı? Annem şey yapmış. Anne benim odam neresi? Gösterir misin?
Sen yadan gel bakayım kızım. Sen dur burada. Sen dur, odanı hala hazırlamamışım. Hazırlayayım da.
Burası benim odam mı?
Dur. Dur sana hazırlayayım odanı. Hı hı. Şöyle koyalım. Burası senin odan kızım.
Nasıl ya? Benim odam burada, uyuyorum ben.
Hayır kızım. Döveceğim bak seni.
Ama burası bak. Gelsene. Burası benim odam olabilir.
Kızım.
Tuvaleti de var.
Orası benim odam kızım.
O zaman burası benim odam olsun.
Hayır kızım. Gel yoksa döveceğim seni. Neredesin?
Ama benim isteklerimi sen hani yapacaktın.
Ama orası senin odan.
Of, of.
Neredesin?
Aa, odamdayım.
Odandaysan bir şey söyleyeceğim. Ben alışverişe gideceğim.
Anne elindeki ne? Korkuyorum.
Seni döveceğim yoksa kötülük yaparsan. Burada duracaksın, tamam mı?
Tamam burada duracağım.
Ben gittim.
Git git. Anneciğim ne yaptın? Anne lütfen gel. Bir yıl sonra.
7 yaşına girdim. Of, 7 yaşındayım. Hala burada kalmam lazım. Bir nefes
Nefes alamadım burada. <laughs> Dışarıya gitmek istiyorum.
Kardeşim.
Abla nerede? Bu kim ya? Sen kimsin?
Ben senin annendeki karnında hamileydin ya. Ben senin kardeşinim.
Nasıl?
Annen hiçbir şey yapmamış. Her şeyi benim anlattı. Şimdi annemiz oldu annemiz.
Ben biliyorum. Ben biliyordum zaten. O hiçbir şey yapmaz. O koca ajanı döveceğiz. Anladın mı? Buradan kaçmalıyız. Burası şeytan.
Ya. Ajanı bir şey söylemeliyiz. Ben kamerayı çekiyorum. Telefon getireceğim. Telefon da vardı. Ben kamerayı çekiyorum. Sen beni takip edeceksin, tamam mı? Sonra ajana göstereceğim bunları.
Tamam ablacığım. Seni yerim bak. Hadi gel kucağıma gel.
Hayır, kucağına gelmeyeceğim. Ben çekiyorum, tamam mı?
Hadi çek.
Tamam sen gel. Gel gel. Düştüm. Düşecektim. Gel gel kardeşim.
Ben kapıyı açayım sana.
Tamam sen git. Git yukarı.
Yerim ben kapıyı dur. Biz evimize gelmek istiyormuş.
Neyse hadi. Yukarı çık. Yukarı çıkman lazım.
Çıktım.
Videoda o tuvaleti olan kapı o da nerede?
Burada.
Hayır burada. Burada bir şey var. Gel.
Ne var?
Gel.
Kamerayı mı çekiyorsun hala?
Evet. Aa, başkası size çağırmış. Kapıyı açma sakın.
Aa, bu ne ya?
Yukarı çıkabiliyorsun, gördün mü?
Bu ne?
Bunlar bir kamera var. Orada ben onu almıştım. Gel. Gel göstereyim sana ne varmış içinde.
Ne varmış?
Gel. Bak annem bu şeytan içine girmiş en kötü kişi bu, görüyor musun?
Aa! Kaçmamız lazım buradan.
Telefonu sana verdim. Ben gidiyorum.
Hayır.
Hayır, ajan yanına gideceksin, tamam mı? Sonra ben geri geleceğim.
Tamam, buradan hemen kaçmamız lazım.
Ajan yanına git koş, tamam mı?
Bu evi de ben yakacağım, anladın mı?
Tamam, yakacağım. Ben önce yakalım.
Sen git, sana zarar gelir. Hayır.
Hayır sen çık oradan.
Ya sen çıkacaksın. Çık! Hayır.
Çık. Seni itiyorum. Çık.
Çıkamam ben. Sen vursana yani.
Hayır sen çık. Hayır sen çık.
Hayır.
Çık.
Çıkmayacağım.
Ben evi yandırıyorum.
Ya sen yandırma.
Yandıracağım ben evi.
Yandır.
Ya.
Aa, yandıramıyormuşum. Bu ev yanmıyor. Bu ev nasıl yanmıyor?
Evi kaybedeceğim. Evi yok edelim.
Tamam, yok edeceğim ben evi.
Ateş yanıyor.
Ah.
Yok ettik evi.
Ya ben kaçıyorum.
Ah, hadi.